yağmur var O çok sevdiğim rüzgarda Bugün pazar Daha uyanmadı komşular Damların üzerinde kuşlar Daha rahatlar Radyoda eski şarkılar çalıyorlar Bu saatlerde Gönül penceresinden Ansızın bakıp geçenlere doğru Yağmur var Çok sevdiğim rüzgarda Daha uyanmadı komşular Seni çok özledim, dışarı çıkmak istiyor canım, tek başına haytalık etmek, Islanmak pazar sabahında yağmurda, boş caddelerde dolaşmak, vitrinlere bakmak, sinemaların afişlerine, sokakların isimlerini, telefon kulübelerinde uyuyan çocuklara, bir merhaba demek sessizce Sahilde martılara simit atmak Otobüslerin ilk seferine binmek Gitmek istiyor canım Hayatın gittiği yere ıslık çalıp şarkılar uydurmak kendi kendine Fırından taze ekmek alıp Buğusunu çekmek içine Ve ben Ve ben seni çok özledim tam böyle bir şey Çiçeğe su yürümesi Bebeğin ağlaması Toprağın uyanması Yağmurun yağması Ateşin sıcağı Bu pazar sabahı tam böyle bir şey Bir sabahçı kahvesine uğramak Bir bardak çay Taze dem kokusu Hani hayatın atar damarlarında dolaşmak ölmeden şehrin uykusunu Bir şiir yazmak pazar bulmacasının boş karelerine Tam da böyle bir şey Hesapsız, gölgesiz, bedelsiz, kimsesiz Bir şiir yazmak, bir bardak çay içmek Sokaklarda gezmek, yağmurda ıslanmak Ve ben seni çok özledim Yağmur var çok sevdiğim rüzgarda Bugün pazar Daha uyanmadı komşular Damların üzerinde kuşlar daha rahatlar Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde Gönül penceresinden ansızın Bakıp geçenlere doğru Yağmur da var Çok sevdiğim rüzgarda Bugün pazar ve Ben seni çok özledim.